Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sütlü kabak tatlısıyla geldim. Tatlı kabağının çok çeşitleri var ama ben bunu sütlü yapıyorum. Çocuklarım için yapıyorum özellikle. Onlar bu şekilde çok seviyorlar ve yemeleri daha kolay oluyor. Daha önceden tatlı kabağını alıp böyle gördüğünüz gibi doğramıştım. Buzluğa atmıştım. Onları çıkartacağım. Onlarla yapıyorum. Poşet poşet ayırıp koymuştum. Daha kolay, daha pratik oluyor. Böyle dilim dilim kesip tencereme alıyorum. Üzerini geçmeyecek derecede su dolduruyorum. Çok fazla doldurmamıza gerek yok zaten. Sadece kabaklar yumuşaması için kullanıyoruz bunu. Suyunu da ekledikten sonra ocağıma alıyorum ve altını açıyorum. Kaynayana kadar, zaten kaynaması 7-8 dakika sürüyor. Kaynayana kadar bekliyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra bir çatal yardımıyla, bıçak yardımıyla kabaklarımızı kontrol ediyoruz. Zaten videoda gördüğünüz gibi hemen dağılıyor. Bunu hazırlamanız gerçekten bir yarım saat sürüyor. Çok hemen pratik bir şey. Gelecek olan misafirlerinize bile hazırlayabilirsiniz. Ben birazcık suyunu fazla koymuşum. O yüzden suyunu süzüyorum. Büyük ihtimalle sizde de öyle olacak. Bu pişirme kısmını sütle yapanlar da var ama suyla olması daha iyi. Bir bardak şeker, toz şeker ve bir bardak sütü ekliyorum. Blender'dan geçiriyorum. Sütle pişirdiğiniz zaman daha yoğun bir tadı oluyor ve tatlı kıvamından çıkıyor birazcık. Böyle çorba kıvamına getiriyoruz. Bunu sanmayın ki böyle olacak. Kaselere koyduktan sonra ve bir yarım saat bekledikten sonra koyulaşıyor. Puding kıvamını alıyor. 5 kase çıktı. Üstüne de ceviz içi ezdim koydum. Ve böyle bir kavanoza da kırdığım cevizlerin kabuğunu aldım. Bunları da ben çocuklarım öksürüğü başladığı zaman, hastalandıkları zaman kullanıyorum. Onu da nasıl kullandığımı merak ediyorsanız açıklamalar kısmına diğer bir videoyu ekliyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.